Önce söyledim. Güvenlik duvarları. 1316 kilometre bizim güvenlik duvarı yapacağımız alan var. Bunun 911 kilometresi Suriye sınırında. Bunun 837 kilometresi Suriye sınırında yapıldı. Geri kalanı gerek seddelerle, gerek aydınlatmalarla, gerek bazıları derelerden, ırmaklardan, nehirlerden geçen yerler olduğu için seddelerle yapılabilecek alanlardır. Bunları da yapıyoruz. 940 kilometre aydınlatma, 303 kilometre kamera ve algılayıcı. Kamera ve algılayıcı şu, görüyor kaçakçılığı, gördüğü anda fotoğrafını çekiyor, hemen ilgili karakola aktarıyor ve ilgili karakolda veya devriyeye aktarıyor. Devriyede müdahalesini yapabilme kabiliyetine sahip oluyor. Ve biz bunların hepsini kendimiz gerçekleştirdik. Entegre sınır sistemi olarak. Ve yine elektrooptik kuleler. Yaklaşık 341 adet elektrooptik kule yapıldı. Hepsinin örümü tamamlandı. Hepsinin yaklaşık 5 kilometrelik, 10 kilometrelik görme menzilleri var. Ve yine termal kameralar 284 adet. Bunun 160 tanesi tamamlandı. Geri kalanı da şu anda yapılıp bitmek üzere. Yani 2 milyon 626 bin civarında bir düzensiz göçmen engelleniyorsa buna ait hem insan kaynağımızı hem de sınırda aldığımız tedbirleri buna ilave etmek gerekir.